Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda lojistik sektörüyle ilgili konuşacağız. Gerçekten ülkemiz için çok önemli. Özellikle hep konuşuruz ya jeopolitik konumumuz. İşte bu konum doğudan batıya, batıdan doğuya geçerken mutlaka bize uğranması gerekiyor. Burada da lojistik şirketlerinin çok önemli çalışmaları var. Bakalım neler yapıyorlar. Yeniay Lojistik Nermin Önder bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Nermin Hanım?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi hem sektörünüzle hem firmanızla ilgili konuşacağız. Ama ondan önce siz nasıl başladınız, sektöre nasıl giriş yaptınız bir dinleyelim.
Hı hı.
Sonra konularımıza geçelim.
Esasında çok tesadüfen başladım. Meslek eğitimleriyle ilgili 1988'de bölümler geldi karşıma. Otelcilik, turizm ve otelcilik, işte muhasebe ve başka başka meslekler. İçlerinden bir tanesi ithalat, ihracat, kambiyo eğitimi. Çok hoşuma gitti. İnanın içeriğini çok bilmiyordum ama müthiş bir isim, ben bunu seçeyim dedim ve o şekilde başladım. İçine girdikten sonra bu kadar seveceğimi bilmiyordum. Bu ikinci sürpriz oldu bana. 89'da da hava taşıma ve gümrük müşavirlik hizmeti veren bir firmada çalışmaya başladım. O günden bugüne kadar da devam ediyorum. Aşkla, sevgiyle hala çok seviyorum.
Ne kadar güzel. Peki Yeniay Lojistik'ten başlayalım. Neler yapıyorsunuz? Hizmetleri nedir Yeniay Lojistik'in?
Yeniay Lojistik esasında 99 yılında biz şirketimizi kurduk. 2017 yılında da Yeniay markamızı oluşturduk. Backgroundlarımızda hedeflediğimiz alanlarla alakalı neler yapabilirizle ilgili markamızı oluşturduktan sonra hava taşıma yapıyoruz. Deniz taşıma, deniz kargo taşıma, kara taşıma. Bunlara ek olarak proje taşıma ve charter servisi veriyoruz. Bütün bunları tamamlayan ve olmazsa olmaz gümrük müşavirlik ve danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bununla birlikte uluslararası partnerlerimizle yapmış olduğumuz anlaşmalarla uçtan uça lojistik hedefini firmaların gerçekleştiriyoruz. 90 ülke, 250 dünya şehrinde manevralarımız var.
Harika. Yani herhangi bir işletme sizin kapınızı çaldığı zaman bir yerden bir yere götürecekse başka hiçbir firma aramasına gerek yok. Tüm işlemleri sizinle birlikte yapabiliyor.
Aynen o şekilde tek elden hizmet almak isteyen firmaların tercih ettiği şirket Yeniay Lojistik.
Harika. Peki biraz daha detaylandıralım bunu. Yolcu, yük bakımından herhangi bir sektör var mı? Sabit çalıştığınız yoksa herhangi bir sektör olması fark ediyor mu?
Hiç fark etmiyor. Firmalarımızın dış ticaret projeleriyle ilgili öncelikle Farklı şekilde bizi tercih edenler var. Komple hizmet almak isteyen firmalarımız var. Bunlar projelerini en başında bizimle paylaşıyor. Daha proje aşamasında mevzuat maliyet çalışması yapıyoruz. Bu esnada tabii biz de esasında bir şekilde ürünü tanımış oluyoruz. Firmaya nasıl katkımız oluyor? Eğer bir takım belgeler alınması gerekiyorsa, izinler alınması gerekiyorsa ya da o ürünün ne zaman termini ne ve ne zaman nerede olacak, bununla ilgili hem firma gideceği yolda hazır oluyor, belgeleriyle birlikte işe hazırlanıyor. Hem biz bilgi sahibi olduğumuz için de işlem esnasında herhangi bir sorun ya da aksama yaşamadan direkt ürünü hedefine gönderiyoruz. Aynı şekilde sadece hava taşıma isteyen firmalarımız var. Şimdi bu gümrük ayağı. Gümrükle alakalı işte müşteri diyor ki bunun bir kısmını havayla taşıyalım. Maliyeti biraz daha az olsun. Biliyorsunuz hava taşıma en pahalı taşıma şekli.
Evet, evet.
Süremiz var, bir kısmını denizle taşıyalım dediğinde biz aynı anda gümrüğünü yapıp havayla taşıyıp bir kısmını da denizle taşıyabiliyoruz. Bazı firmalar sadece hava taşıma servisimizi kullanıyor. Bazıları karayı kullanıyor. Bazı firmalar gerçekten taşınacak ürün herhangi bir uçakla taşınmayacak boyutta ve büyüklükte kapasite olarak. O durumda da charter hizmeti sunuyoruz firmalarımıza. Ya da çok standart dışı ürünler oluyor ki son günlerde gerçekten bu tip lojistik hizmeti artmaya başladı. Bu tip talepler çok fazla gelmeye başladı. Bu durumda da proje taşımamız devreye giriyor. Her türlü firmaya hizmet veriyoruz. Ya komple, ya sadece havada, ya charter'da, ya karada ya da denizde.
Hı hı. Evet, burada tabii ki dediğiniz gibi ürünün ne olduğu, uluslararası kurallara uyması, nereye gideceği, belki orada havaalanı bile olmayan yerlere gitmesi gerekiyor, değil mi?
Öyle talepler de geliyor. Tabii şimdi müşteri bu işi bilmez.
Evet.
Bu işi bilen bizleriz. O yüzden biz her zaman soran müşteriyi çok seviyoruz. Çünkü bir sorun çıkmıyor. Aynı şekilde hiç sormadan gelen müşteriler oluyor. Ürün gelmiş, hadi çekelim. Sonra kendisine maliyet bildi. Aa, çok yüksek maliyetler diyebiliyor. Önceden bilgisi olsa bunları söylemeyecek. Ya da ürün geliyor, bir takım belgeler eksik geliyor ve ciddi anlamda bekliyor. Tabii bunlar büyük problem. Çünkü her bekleme esasında bir maliyet. Ardiye gideri adı altında çok ciddi, neredeyse nakliyeye eşdeğer ödemeler yapıyor firmalar.
Evet.
Biz de firmalarımızı bundan korumak için kendilerine lojistik olarak destek vermeye çalışıyoruz.
Danışmanlık.
Talep ettikleri halde. Ya da yeni başladığımız firmalara bunu anlatıyoruz. Lütfen projelerinizi bizimle paylaşın. Bu işi biz biliyoruz. Siz kendi işinizi yapın, biz kendi işimizi yapalım.
Evet. Hatta bazı durumlarda en riskli Sanırım gittiğinde ürün oraya kapıdan dönmemesi gerekiyor. Orada beklememesi gerekiyor değil mi?
Tabii tabii, kesinlikle.
Bununla ilgili de kurallara hakim olmak gerekir.
Yasaklı ürün oluyor, izinli ürünler oluyor, izne tabi ürünleri oluyor. Eskiden mevzuat yılda bir değişirdi. Herkes o mevzuatı alır, yürür giderdi. Şimdi öyle değil. Bugüne baktığımızda ülkeler arası anlaşmalar değişiyor, ülkelerin sınırları değişiyor. Son günlerde yaşadıklarımızı görüyorsunuz. Müşteri talepleri çok fazla değişiyor. Bazı ürünlerin o ülkede ihtiyacı fazla olduğu için başka ülkeye satışı yasaklanabiliyor. Bunlar günlük ve aylık değişimler. Dolayısıyla bu işi gerçekten profesyonel ekibin takip etmesi gerekiyor, zaman kaybı yaşamamak için. Biz bu alanda özellikle gümrükteki arkadaşlarımızın bir tanesi gümrük mevzuat hocası ve onu destekleyen müşavir arkadaşlarımız, her biri belgeli arkadaşlar. Çalışanlarımız da yine yardımcı karneli, belgeli, müşavir arkadaşlardan oluşuyor. Çünkü yaptığımız iş çok önemli. Firmaya yanlış bilgi vermek, onun maliyetini arttırmak, belki de başka türlü zarara sokmak. O nedenle profesyonel ekiple çalışıyoruz. Taşımada da yine aynı şekilde. Bir müşterime gittiğimde bana şöyle bir şey söyledi. Çok önemli bir malım vardı, paletli. Rezervasyonu vermiş. Biz o sorundan sonra çalışmaya başladık. Tabii palet hesabını yapmadığı için uçağa sığdıramamışlar ve günlerce alanda kalmış. Şimdi acil olan ürünler uçakla gider. Önemli olan ürünler uçakla gider. Çok pahalı bir taşıma şekli çünkü, yoksa karayla yollar ya da denizle yollar. Tabii bu problem esasında işi yapan kişinin bilgi eksikliğinden. Uçak hangi palet ölçülerinde ürün alır? Onu aslında rezervasyonu yapan kişinin yönlendirmesi gerekiyordu. Bu tip şeylerle de sahada ne yazık ki karşılaşabiliyoruz. O nedenle bizim ekibimiz gerçekten hem tecrübeli hem bilgili hem bizim yönetimimizde ilerleyen bir ekiple devam ediyoruz.
Harika. Peki geleceğe yönelik var mı hedefleriniz, firmanızın vizyonu nedir?
Şöyle, son yıllarda ekonomik olarak dünyanın gittiği yer belli. Devam da ediyor bugün. Ne yazık ki talepler de değişiyor. Lojistik sürekli bir değişim ve dönüşüm içerisinde. Öte yandan lojistik olarak da ülkemiz o kadar önemli bir yerde ki bize de çok iş düşüyor. Dolayısıyla Yeniay Lojistik olarak Kendimizi yenilemek zorundayız.
Değil mi?
Geliştirmek zorundayız. Bunu önemsiyoruz. 89'dan beri sektördeyim. Kara, hava, deniz olarak yapılan ve gümrük müşavirliği olarak yapılan işlemleri son günlerde hepiniz bunu biliyorsunuz. Elektronik ticaret diye bir şey girdi hayatımıza. Dolayısıyla biz ETGB yetki belgemizi aldık. Bu gelecekte olmazsa olmaz. Gelecekle ilgili ETGB altyapısını hızlandırmak ve yatırımlarımızı o yönde yapmak. Yine maliyetler ve ekonomik durumlara bağlı olarak, şimdi hava çok pahalı, kara biraz daha uzun sürüyor. Bunların tam ikisinin arasında minivan taşıma var. Minivan taşıma 24 saatte Avrupa taşımalarını kapıda yapan bir taşıma şekli. Her ikisinden de ortasında fiyat ve zaman olarak firmaların tercih ettiği bir taşıma şekli. Bununla ilgili yatırımlarımız gündemde devam ediyor. Çevreye hassasiyetimiz her zaman vardı. Bununla alakalı biraz daha önümüzdeki günlerde hızlandırmak istiyoruz. Halihazırda ekibimiz bununla ilgili var olan belgeleri hem yenilemek hem de yeni olan belgeleri almak için çalışmalarını devam ettiriyor.
Harika. Peki başında çok güzel bir mesleğe giriş hikayesi anlattınız. Şimdi bu mesleği yapmak isteyenlere, belki yeni başlayan arkadaşlar vardır, gençler. Onlara ne anlatmak istersiniz, ne söylemek istersiniz, nasıl özelliklere sahip olmalarını dilersiniz?
Evet, ya lojistik gerçekten çok dinamik bir meslek. Hiçbir zamanda bugün masaya oturduğumda 89 ve 2023 yıl olarak 30'un üstünde söylemek istemiyorum, <laughs> yaşım çıkıyor. <laughs> O nedenle hiçbir zaman oturup ben işi biliyorum demedim. Hala eksiğim, biraz daha öğrenmeliyim. Her gün değişiyor çünkü. O nedenle yeniliğe açık, sorun çözme kabiliyeti olan, sorun çıktığında ya da bir yenilikle karşılaştığında bunu istekle kucaklayan, kucaklamak isteyen, kendisine yatırım yapmayı seven ve devam ettiren gençlere ben lojistiği öneriyorum. Çünkü bu ülkede yapılabilecek bana göre en güzel iş lojistik. Türkiye'de yaşıyorsun, Avrupa Asya'nın ortasındasın. Her türlü ekonomik krizde, her türlü savaşta bu ülkeye ihtiyaç var. Dolayısıyla da lojistik yapmalarını öneriyorum. Çünkü Covid döneminde Bir arkadaş şey demişti, bu dünyada ne olursa olsun camiler kapanmaz dedi bana. Ben de dedim ki sen kapandın ama biz açıktık. <laughs> Gerçekten biz bir gün bile evde kalmadık.
Doğru.
İşlerimize devam ettik. Yani lojistikte çok daha fazla çalıştık. Covid döneminde biz lojistik olarak tüm meslektaşlarım çok daha fazla çalıştı.
Daha fazla yoruldunuz değil mi? Kesinlikle. Peki Nermin Hanım, çok keyifli bir sohbetti gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Sektörünüz üzerine var mı son olarak izleyicilere söylemek istediğiniz bir şey?
Ben şunu söylemek istiyorum, her mecrada da bunu dile getiriyorum. Türkiye'de lojistik mesleği çok bilinmiyor. Hatta bir gün bir arkadaşım istediği bölüme oğlu girememiş, puanı lojistiğe yetiyormuş. Lojistik okusun mu Nermin diye bana geldiğinde inanılmaz üzülmüştüm. Şöyle üzüldüm, gerçekten bu mesleği tanıtmamız gerekiyor. Çünkü biz sektördeki iş sahibi birçok arkadaşımla da hep şu sorunu konuşuyoruz. Donanımlı, yetişmiş yönetici arıyoruz ve bulamıyoruz. O nedenle biz daha fazla çalışıyoruz. Dünyaya baktığınızda Hollanda bu konuda çok güzel yönetici yetiştiriyor. Neden biz yetiştiremiyoruz? Üniversitelere çok büyük görev düşüyor. Bunu ben yetiştirmeyeceğim, üniversiteler yetiştirecek. Bizim görevimiz bu mesleği biraz daha tanıtmak. O nedenle üç yanı denizle çevrili bir ülkedeyiz. %75 deniz taşıma ama ben deniz taşımaya yönetici bulamıyorum. Diğer arkadaşım da bulamıyor, hiç kimse bulamıyor. Donanımlı yönetici yetiştirilmesi gerekiyor bu ülkede. Bunu biraz daha dikkate alınması gereken konu diye düşünüyorum. Bunu dikkate alsın beni dinleyenler.
Kesinlikle. Değil mi? Kendilerini çok geliştirmeleri gerekiyor.
Evet.
Yöneticilik yapmak için de bu da önemli.
Evet.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten de lojistik sektörü çok çok önemli, çok değerli. Pandemide birazcık dünyada lojistik aksamalar oldu. Dünya krize girdi gerçekten. Bu da dünya var olduğu sürece insanların kesinlikle yapacağı mesleklerden, hiç ölmeyecek mesleklerden bir tanesi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.